Ben AydinlikOkulu Psikoloğu Tuğba Küçük. Çocukların bebekliğin ilk yıllarındaki gelişmeleri oldukça etkileyicidir. Bu yaşlarda neye benzediğinizi anımsayamazsınız. Ancak anne babalar bunu çok net biçimde anımsayacaktır. Bizim çocukluğumuza dair anımsayabildiğimiz en eski yıllar ise okul öncesi dönem diye tabir edilen iki altı yaşları arasındaki yıllara tekabül eder. Bu yaşlarda çocuklar çevresini keşfetmeye oldukça meraklı birer kaşif gibidirler. üç yaşlarında evlerinin içinde ve çevresinde anne babalarının etrafında koşturup onları taklit ederler. En sık kullanılan ve en sevilen sözcük hayırdır. Çünkü bu sözcük bir anlamda bağımsızlığın kazanılmasında giderek artan bir çabayı temsil eder. Ve çevreleriyle ilgili olabildiğince bilgi edinmeye çalışan çocuklar günde belki yüzlerce kez bu ne ve neden sorularını sorarlar. dört yaşına gelince çocuklar daha çok konuşan ve etrafını daha iyi anlayan çocuklardır ve artık arkadaşlarıyla birlikte farklı etkinlikler planlayabilirler. beş yaşına gelince sorularda bir süreklilik gözlenir ve artık çocuklarda iyi ve kötü kavramları, neyin doğru neyin yanlış yapıldığı ile ilgili bir anlayış hakim olur. Yani bu dönemde çocuklardan yapmalarını ve başarmalarını beklediğimiz bir takım görevler var. Eğer birey şimdiki ve gelecekteki hayatında sorunlarla başarılı bir şekilde uğraşmak istiyorsa, bebeklikten ilk ve orta çocukluğa, ergenlikten ileri yetişkinliğe kadar bütün dönemlerdeki özel davranış türlerini kazanmalıdır. Ki biz bu davranış türlerine gelişim görevleri diyoruz. Bu gelişim görevlerinin başarılı bir şekilde halledilmesi demek, bireyde mutluluğa ve daha sonraki görevlerinde başarılmasına, başarısız olması durumunda ise birey hem mutsuz olacak hem de toplum tarafından onaylanmayan sorunlu bir yaşam sürecektir. Tabii biz bu e, sorunlar dizisine engel olmanın yollarını da biliyoruz. Veliler ve öğretmenler olarak bu diziye engel olmanın yolu onlara fırsatlar vermek, bu görevlerin bilincinde olmak ve bu görevlerin başarılmasına kolaylıklar sağlamak gerekiyor. Biz yetişkinler olarak en karmaşık işlerin başının bile basit bir hamle olduğunu biliriz. Veya görkemli bir bina gördüğümüzde bunun ayakta kalıcı bir şekilde durması için sağlam bir temel kazmayla gerçekleştiğini de biliriz. Yani donanımlı, aktif, saygıdeğer, disiplinli bir birey olmanın yolu da çocuktur bu anlamaz denilen ama artık bilinçli hareket edilmeye başlanan bu okul öncesi çocukluk döneminde atılır. Örneğin vicdan gelişimi de tam da bu evrede gelişir. Yani biz iyi ve kötü kavramları, değerleri bu zamanda içselleştiririz. Yani bir ahlaki değerler sistemini bu dönemde oluştururuz. Yetişkinler olarak dünyada olup bitenleri değerlendirmemiz, nitelendirmemiz, hatta bazen eleştirmemiz tam da bu yıllarda temellenen şekillerle aslında gerçekleşir.
Ancak değişen günümüz koşullarına baktığımızda değişen, gelişen teknoloji, değişen standartlar, ihtiyaçlar, hızla gelişen dünyamız hayatımızı olumlu etkiliyor gibi gözüküyor. Ancak kalabalıklar arasında giderek yalnızlaşan kişilikler haline geliyoruz. Tam da bunun karşılığı olarak yalnız ve ilgisiz büyüyen, televizyon ve bilgisayar başlarında unutulan, giderek yetenekleri körelen, iletişim becerileri gerileyen, sosyal açıdan deforme olmaya başlayan pasif çocuklar meydana geliyor. Ancak biz biliyoruz ki bu dönemdeki çocuklar kendine güvenen, sosyal, uyumlu, çevresine ilgi duymaya başlayan, sorumluluk almayı seven çocuklar. Ve yine biliyoruz ki eğer bu görevlerde başarılı olurlarsa sonraki dönemlerde de başarılı olacaklardır. Yalnız ve içe dönük çocuklar yerine bizim asıl görmek istediğimiz kendi varlığını ortaya koyan çocuklar. Çocuklar oyun vasıtasıyla gerçek dünya ve hayal dünyası arasında anlamlı bağlar kurarak anne, baba, öğretmen, doktor, polis rollerine bürünürler. Bunu hepimiz görmüşüzdür mutlaka, hatta yaşamışızdır da. Yani burada çocuk ciddi bir iş yapan kişinin tavırları içine bürünerek ben buradayım, ben varım demeye çalışır, varlığını ortaya koymaya çalışır. Değişen günümüz koşulları ise çocukları giderek sorgulamayan, pasif olmuş, çevresine ilgi göstermeyen çocuklar haline getiriyor ki zamanla ilgisiz olan bu çocuklar ben merkezci ve paylaşımdan uzak çocuklar olarak yetişecektir. Paylaşımcı, aktif, sosyal çocuklar da kendilerini oyunlarda belli ederler. Ya ve sanılanın aksine çocukların oyunları öyle amaçsız da değildir. Çocuklar oyunlarında bir eylemde bulunurken, hatta sadece etrafı gözlemlerken bile çeşitli bilişsel becerilerini geliştirebilirler. Karar verme, akıl yürütme, strateji, plan yapma, yaratıcı düşünce bu bilişsel yeteneklerini en ufak eylemlerde dahi geliştirebilirler. Bu noktada yapılması gereken çocuklara bu fırsatı sağlamak, bu imkanları oluşturmak. Yönlendirmekten çok bazen dışarıda sadece gözlemci gibi durup onların kendi yönlendiği yolda izle, izlemelerini sağlamak. Ve kendilerine e, duydukları bu güveni, içsel motivasyonun oluşmalarına fırsat vermek. Çünkü kendi içsel motivasyonu sağlayan çocuklar, kendi özgüveni pekişen çocuklar ben varım, ben bunu yapabiliyorum, ben bunu biliyorum diyecektir. Kendine güvenerek büyüyen çocuk ise vizyon oluşturabilen, amaçlı hareket eden çocuktur. Ve böyle yetişen bir çocuğun gelecekte yapabileceklerinin yelpazesi de oldukça geniştir. Örneğin Türk mimarisinin doruğunu temsil eden Mimar Sinan, çocukken bu yelpazesini oldukça geniş tutarak yapacakların işaretini ta bu dönemlerden vermiştir. Adam olacak çocuk diye tabir ettiğimiz bir deyiş var. Aslında çocukken yapılacakların, yetişkinlikte de yapılacakların teminatı olduğunu gösterir bu söz. Mimar Sinan da hala dünyada seviyesine ulaşılamamış Mimar Sinan gibi bir deha da çocuklukta vermiştir bunun işaretlerini. İlk çocukluk döneminin özelliklerinden en belirgin olanı çevreye duyulan ilginin artması. Mimar Sinan da çevresini sürekli gözleyen, sorgulayan, araştıran bir çocukluk örneği sergilemiştir. Yaşadığı Kayseri'de Erciyes'in yaz kış karlı sivriliklerine bakarak, zirvelerine bakarak bunun Allah'ın haşmetinin bir delili olduğuna inanmış. Ayrıca o dağın büyüleyici ve ilham verici görüntüsüyle fikir olarak büyümüştür. Tabii küçük bir çocuk için bu sözler biraz kulağa abartılı gelebilir. Ancak benim bu dönemdeki çocuklar için yapılan bir benzetmem var. Çok da severim. Kayıt cihazı denir bu çocuklara. Ee, çevresinde olup biteni her şeyi alan, sorgulayan, gelecekte kullanmak üzere saklayan kayıt cihazlarıdır. Mimar Sinan da bu yaşlarda kaydetmiştir gördüklerini. İlk izlerini göz hafızasına bu zamanlarda işlemiştir. Tüm dünyaya nam salmış biçim olarak benimsediği kubbe şeklindeki eserlerinin planlarını da ta bu zamanda yapmıştır. Çünkü Erciyes'in sivriliklerinden eteğine doğru uzanan düzlüklerde kubbeye benzeyen tümseklere bakarak büyümüştür. Çevresel faktörler çocukların anlayış biçimlerini oluşturur ve kendi becerilerini oluşturmalarına olanak sağlar. Yetişkinler de buna yardımcı olabilirler. Uyarıcı malzemelerle, sorularla, ortamlarla çabalarını destekleyebilirler. Mimar Sinan'ın da küçük bir çocukluktan Osmanlı Devleti'nin mimar başına kadar giden yolda destekleyicisi dedesi olmuştur. Onu farklı bir alana yönlendirmektense kendi yönlendiği alandaki çabalarını pekiştirmiştir. Mimar Sinan da kendi becerisini oluşturmuş. Örneğin resim çizme sanatıyla ilgilenmiş ve hayli ileri de gitmiştir açıkçası bu konuda. Ve gördüğü her eserde bir zaman sonra bunları kendisinde yapacağına dair olan inancı artmıştır. Yani kendine olan güvenini pekiştirmiştir. Şimdi Mimar Sinan'ın yapıtlarına baktığımızda bu araştırmacı ve ileri giden anlayışını çok net görebiliriz. Dediğim gibi ta çocukluktaki planladığı, güven, kendine güveniyle birlikte oluşturduğu temellerdir bunlar. Tabii Mimar Sinan gibi bir dehanın ismi zikredilince onun gibi olmanın zorluğu tabii ki akıllara gelecektir. Ama Mimar Sinan yolunda bireyler olmak, araştıran, sorgulayan, gözlem yapan, hayal eden ve hayal ettiklerini gerçekleştirme gücünü ve güvenini kendinde bulan çocukluk dönemi geçirmeyle ve bu dönemdeki eğitimle mümkün olacaktır. Bizim de AydinlikOkulu olarak belirlediğimiz vizyon ve bilincinde olduğumuz bu hassasiyetle İnşallah geleceğin aydınlarını, belki geleceğin Mimar Sinanlarını bu vizyonla, bu anlayışla ilk adımlarını atarak yetiştireceğiz. Teşekkür ederim.